yüz altı yıl önce bu millet, bu devlet, bu millet bir vaka yaşadı. Bu vaka sıradan bir hadise gibi düşünülmedi ve düşünülmeyecek. Biraz önce ayeti kerimede ifade edildi. Şehitlere ölüler demeyin. Onlar tam aksine cennetle müjdelenmiş ve cennette lütuf içerisinde yaşıyorlar. Ama bir şeyi daha ispat ettiler. Diyorlar ki Kur'an-ı Kerim yine devamında şöyle diyor. Onlar kendileri bu haberi yaşadılar, bu müjdeyi aldılar ama kendilerinden sonra gelecek olanlara da bunun müjdesini verdiler. Tüm mukaddesa-, mukaddesatına olan sevgisi, saygısı ve onun için feda edebileceği en değerli şey candır ve canını feda ediyor. Böyle bir milletin evlatları olmaktan onur duymakta, gurur duymakta daima haklıyız. Daima da bu gücümüzle, bu güçlü kılan yönlerimizle inşallah tarih sahnesinde o an denilen Seyit Onbaşı'nın kaldırdığı o top ve nihayetinde hedefine varan o topun sonucunda yeniden biz buradayız ve Çanakkale geçilmez ve geçilmeyecek kıyamet sabahına kadar diyen bu milletin evlatları olmaktan hepimiz gurur duyarız. Ama bir şey daha unutmamamız gerekiyor. Biz böyle bir kutsal, böyle bir uhrevi değerlerle yüklenmiş bir emaneti devralan nesil olarak bu neslin yeniden kendisini sorgulayıp neyi devraldım, neyi koruyorum, neyi bir sonraki nesle aktarmam gerektiğinin şuurunu tüm gençlerimize aktarmamız lazım. Gençliğimizi bu noktada yetiştirip ve bir sonraki devredeceğimiz bayrağı, sancağı ve tüm değerlerimizi yükleyeceğimiz o gençliği dolu dolu yetiştirmemiz gerekiyor. Bu anlamda gayretlerimizi, çabamızı hep beraber ortaya koymalıyız.
Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutluyoruz. Aynı zamanda şehitlerimizi anıyoruz. Bu topraklar üzerinde, bu toprakları bize vatan yapan, geçmişten bugüne kadar ne kadar şehidimiz varsa onları rahmetle, hürmetle, saygıyla anıyoruz. Bu topraklarımızı, bu e, ülkemizi bize vatan yapan Çanakkale kahramanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ve o günden bugüne bayrak inmesin, ezan susmasın, vatan bölünmesin diye mücadele eden, canlarını feda eden topraklara şehitlerimize saygıyla, hürmetle yad ediyoruz. Gazilerimizden rah, e, Rahman'a kavuşanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Hayatta olanlara da sağlık ve afiyet temenni ediyoruz. Çanakkale Savaşı dünya harp tarihine geçmiş çok ender bir savaştır. Çanakkale Savaşı'nda milletimiz dünyaya bir insanlık dersi vermiştir. Avrupa'nın birçok ülkesinden toparlanıp getirilen, hatta Hintlerin de getirildiği ve küçük bir adaya saldıran, yarımadaya saldıran, boğazları geçerek İstanbul'a ulaşmak isteyen düşman askerini, düşman donanmalarını başta Nusret gemisiyle Nusret Mayın gemisinin ve o günkü komutanının yaptığı manevrayla, planla düşman donanmasını denizin dibine gömen, Seyit Onbaşı'nın atışıyla İngiliz donanmasını denizin altına gömen ve daha birçok kahramanlığı, daha birçok insanlık dersi olan bir mücadeledir.
Birliğimizi, beraberliğimizi, mozaimizi ortaya koymuş olan Çanakkale'deki ruhu yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Çanakkale'den on beş Temmuz'a ve bugüne kadar vatanımızın, bayrağımızın, ezanımızın, mukaddesatımızın bekası için şu anda bile vatanımızın sınırlarının ötesinde, vatanımızın sınırlarında nöbet tutmakta olan kahraman Mehmetçiğimizi sen nusretinle muamele eyle ya Rabbi.